Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey deneyeceğiz. Tam ismini bilmiyorum ama neyse deneyeceğiz. Şimdi bunu bölüyoruz ilk. Bu fazla çünkü. Tamam. Bu kadar yeter. Yuvarlıyoruz. Bu arada arkadaşlar, üstüne mum da damlatmamı istiyorsanız yorumlara mum yazın. Böyle yapıyoruz. Bir dakika, olmadı. Ojemizi açıyoruz. Hemen ben sürüp geliyorum. Şimdi böyle burada bekleteceğiz. Nasıl koyacağım bilmiyorum ama neyse, gösteririm ben size. Saat falan beklettim. Şimdi deniyoruz. Yani o kadar abartıldığı kadar bir şey yok. Neyse, görüşmek üzere. Dediğim gibi mumu da istiyorsanız yorumlara mum yazmayı unutmayın.